Selamün aleyküm sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün inşallah iyisinizdir. Ben de bugün Beyhan için böyle bir paça yapacağım. Bu maldırna böyle kıllarını gözlüğümü de taktım ki iyice göreyim diye, alayım diye. İyice temizleyeceğim. Bunları Scotch Brite'ımın teliyle yıkıyorum. Şuralarda kıllar var. Onlar alınacak hep. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Kıla bak. Bunlar çok ince temizlenmeli. Çok ayrıntılı temizlenmeli. Alıyor mu acaba buradan da görmüyorum da. Hı, şöyle. Şunu da alalım. Bakın. Hı. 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 Bunların kıl torbaları oluyor arkadaşlar şuralarda. İnşallah görünüyordur bilmiyorum ama. Beyhanım olsaydı bakardı kameraya. Şuralarını alıyorum ben. Kolajen olduğu için arkadaşlar hem Melih abama hem de Beyhan'a iyi geleceğini umut ediyorum inşallah. Sarımsak da atacağım suyuna bolca. Öyle bir paça yapacağız. Bugün paça yapacağım. Evet. Dur bakalım. Şurada da sıcak suyum var. Anam kıl neyi çıkmasın sakın. Sinek bir şeyden mide bulandırır ya. Ben mecburum böyle ince ince temizlemeyi. Şimdi suyuna da sirke kurun, beyaz sirke. Bakın şurada görmemişim ağacı. Şurada kıl var. Bakın kıl var. Aha vallahi gerçekten kıl. Görülüyor mu kıl? Şuradaki kıl görülüyor mu? Nasıl etsek de göstersek. Nasıl? Aha şöyle. Aha göründü. Şöyle. Hı. İyice bakmak lazım. Evet. Şuraya da sirkeli su koydum yan tarafa. Sirkeli suda da bekletiyorum. Bir taraftan temizliyorum. Bir taraftan bekleyecek. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İyi misiniz? Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yorumlarınız için, bana verdiğiniz destek için çok çok teşekkürler arkadaşlar. Destek vermeye devam edin. Daha desteğe ihtiyacım var. Evet. Yardımlarınıza ihtiyacım var sevgili dostlarım, arkadaşlar.
Hülya'cığım senin yorumlarından asla sıkılmıyorum. Okumaktan da sıkılmıyorum. Annenin hayatı, sen, Müslüman Hanım, Tuğba, Gül Tuğba. Ondan sonra e, birkaç takipçim daha yorumlar yazıyor. Asla e, onları görmezden gelmiyorum. Onların hepsini tek tek okuyorum, cevap vermeye çalışıyorum. Ve sıkılmıyorum arkadaşlar. Asla da sıkılmam. Mutlu oluyorum. Öneriniz varsa önerilere de açığım. Bak şurada. Şöyle. Bakayım. Ben böyle arkadaşlar çok ince temizlemem lazım. Ben normalde de böyle temizliyorum da. Allah Allah da bir şeyini koymayacak herhalde. Hah. Bembeyaz olacak bunlar şimdi. Biraz da yanak aldım içine. Ee, şey mal yanağı. Onu da temizleyeceğim. Onu da gösteririm de. Şu önce kıllı şeyleri bir elimin altından çıkartmam lazım. Şöyle temizlemem lazım. Bakayım, bu damarlar işe yarayacak. Şunlara tamam. Şöyle bakıyoruz, bakıyoruz. Scotch Brite'ı. Evet, sürebiliriz Scotch Brite'ımızı. Bakın. İliğini görüyorsunuz mu? Görünüyor mu acaba? Bu da iliği. Bunlar bize yarayacak inşallah. Allah'ın izniyle. Bacıma şifa olacak. Bacılarımın ikisine de. Abamın da şu kıkırdak dokusu, şu abamın ayağını düşünün. Burası zedelenmiş böyle tıkır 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 vura vura. Öbür ayağına. Yani böyle büküle büküle şeyden, diz kapaktan. Yazık. O da bugün ağlıyordu. Ayağımdan yürüyemiyorum diye. Neren acırsa canın orada arkadaş. Hep hastalıktan konuşmaktan bıktım vallahi. Yeni abonelerim var. Hepinizi gördüm. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma, kanalımıza. Bu hepimizin kanalı arkadaşlar. Siz varsanız ben varım. Siz yoksanız ben de zaten yokum demektir. Bu hepimizin çalıştırdığı bir kanal. Siz beni izliyorsunuz, benim emeklerime karşılıklı yorumlar yapıyorsunuz, beğeniler atıyorsunuz. Benim de inşallah para kazanmam açılırsa parayı kazanacağım inşallah. İnşallah da maşallah.
Evet, güzel oldu. Bu da temizlendi. Bunu da atıyoruz. Ben bunları bir temizleyeyim arkadaşlar da yanakta tekrar açarım. Şöyle yıkadım dostlar. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle iyice. Siz e, yani çok az bir şeyini izlemiş oluyorsunuz. Videoyu kapattıktan sonra saatlerce uğraşıyorum. Yani bu sizin gördüğünüz on on beş dakikalık bir video. Ama benim için çok fazla uğraş. Gördüğünüz gibi hepsini tertemiz ettim. Bu sirkeli su. İkinci sirkeli suya bastım. Ahacık mis gibi olmuş. Bakın var mı bir şey? En çok da kıl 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 olmaması lazım. Aha kıl çıktı. Bak işte tekrar göz atmamın nedeni bu. Gözümde görmediğim bir şey varsa şöyle gö- göreyim diye gözden geçiriyorum. Bunlar suda kalsın. Suda beklesin bunlar. Şurada da yanak. Yanaklar var. Şöyle göstereyim o yanakları da size. Şöyle. Şöyle. Doğranmış yanak. Baktım içlerinde ne var ne yok diye. Doğramışlar yanağı. Ben koyarken görmemiştim. Ben bütün koymalarından yanaydım aslında da. Şurayı almam lazım. Sevmedim şurayı. Şu neymiş? Et herhalde de alacağım yine de. Ben yemem burayı da yedirmem. Dur şurada keseyim. Hah. Neyse dışarıya da attım. Böyle bir bunu tek tek elden mi geçireceğim bir de ben şimdiki? Böyle yıkayım koyayım dediydim de içime sinmedi. Ben şunu tek tek elden geçireceğim. Benim esrim nerede? Ha şuradaydı, ıspanak yıkadıydım ya dün. Bak gördün mü? İyi ki de elden geçirmişim. Görünüyor mu kıl? Niye böyle doğranmış vermişler ki bana ya? Ben bütün istemiştim. Orada konuşuyorum diye bakmadım. Bakayım çekim yapıyorum şöyle.
Ayakları tertemiz ettim. Buna da bakmam lazım. Tek tek. Çünkü kıl olmasını istemiyorum. Bu neymiş? Atayım mı bunu? Ne yapayım? Şuraya alayım, atayım bunu. Atayım mı? Atayım ya, sevmedim. Neresiyse. Ha, bunlar güzel. Yüzü müymüş? Neymiş bu sallanıyor? Neyse pişerse belki toplanır. Toplanmasa zaten biliyorum neyin nerede olduğunu. Şu neymiş? Bak görüyor musun? Bak elden geçirmesem gözümden kaçacak bunlar. Şuraya almam lazım. Ben bunları tertemiz pişireceğim arkadaşlar. Mis gibi. Ondan sonra bir saat pişecek. Hemen hemen alırım burayı. Sevmiyorum. Böyle kan şeyini sevmiyorum. Şöyle uçukluğu sevmiyorum. Atarım. Onun kokusu bile kötü gelir. Aha buraya yatıyor. Almam. Normalde de ben böyle temizliyorum. Şu neymiş? Burayı da atarım. Bunları da yıkayacağım. Şunları atıyorum bak. Melih bak içine sinsin bak. Özellikle sana gösteriyorum burada. Tamam mı? Nasıl temizlediğimi gör bak Melih bak. Ahacık. Beyhan, Melih bu boru neymiş bilmiyorum. Yüzünündür. Yabancı bir şey yok burada.
Aha bak bunlar atıyor. Kaç saat oldu daha hala temizliyorum. Daha ocağa koyacağım da pişecek. Şu neymiş lan, alayım atayım şunu da dur. Hı, neymiş bilmiyorum. Attım. Ata ata bir şey koymadım. Önce benim içimin alması lazım. Yaptığım bir şey. Sonra bizimkilere yedirmem lazım. Bu işim ne güzel, şuna bak. Bu işin başına geçtiysek bak nasıl güzel burası. Temiz yapmam lazım. Yenmedikten sonra ne işe yarar? Benim anam da böyleydi. Tek tek ayıtlıyordu, kurban oldu. Bu da bak şey herhalde yutağa bak sünüyor. Muhtemelen öyle. Tek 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 gözden geçirdim, Kur'an çarpsın. Beyhan içeride dinleniyor. Melih abam içeride. Benim de çarşıya Melih abam geldi bu sefer. Çünkü Beyhan'la sabah göz doktoruna gittik. Beyhan'ın gözlerde rahatsızlık var dostlar. Bir tane o eksiydi. O da oldu maalesef. Gözünün kipriği gözünün içine girmiş Beyhan'ın. Gözünün içine girince o kirpikte gözün içindeki değdiği yerlere hasar bırakmış göz içinde. O da Beyhan'ın görmesini engelliyormuş. Daha geçen gün, daha iki hafta oluyor, lazer yaptırdık aynı gözü. Lazer yaptı doktorumuz.
Bugün de tekrar götürdük işte, sabah götürdüm. Doktorun dediği e, bir damla verdi. Damla şey damla. Su neydi? Göz kuruluğuna kullanılıyor ya. Anam kıla bak kıla kıla. Kıla bak. Göz kuruluğuna kullanılıyor ya. Onun e, daha daha koyu bir kıvamlısını verdi. O dışarıdan alınan bir ilaçmış. Ücreti bayağı bir yüklü bir ilaç. Arkadaşlar aldım. Aldım olsun. Borcu olsun, derdi olsun. Aldım ya bacıma. Şükürler olsun. Ondan sonra dört sefer günde gözüne damlatacak. Şu anda gözünde evet görme kaybı var mı? Var arkadaşlar. Gözü görüyor. Tam manasıyla kör değil. Yalnız işte şey var. Adını getir. Mesela insanı görüyor, insan olduğunu biliyor ama yüzünü göremiyor, suretini göremiyor. Anladın, anlatabildim mi? Puslu diyeyim ben, puslu. Ha puslu görüyor değil. Daha iyi olur. Puslu görüyor arkadaşlar. Tamam, bu da tamam. Şöyle şunun üstüne koyayım. Artık düdüklümüzü de çalkalayacağım. Alıyor mu burayı? Alıyormuş. Şöyle biraz daha yukarı kaldırayım. Şöyle edeyim. Buna ben bir sirke dökeyim. Dur sirke getireyim. Sirke bitti elimde. Onu da döktük. Sirkeyi de döktük. Şimdi bu da şurada beklesin. Şöyle birkaç su daha yıkayacağım onu. Şu düdüklümü hemen bir çalkalayayım. Şunları yıkayayım yıkayayım yerleştireyim içine. Artık zamanı geldi. Ocağa girme vakti. Bir, bir buçuk saat pişireceğim arkadaşlar. Benim düdüklüm çok iyi. Kaç dakika pişireceğimi herhalde muhtemelen bir saat pişiririm ben arkadaşlar. Hadi olsa olası bir buçuk saat. Düdüklüm çok kaliteli bir düdüklü. Korkmazım. Ve bu kaç, on sekiz litre mi ne alıyor? Şöyle. Şunu şöyle alayım. Şimdi şey yaptık, içine konuşuyor. Şu biberleri de alayım. Atacağım, çöpe götüreceğim bunlar.
Şöyle koyalım. Şöyle koysak nasıl çeker acaba? Şöyle çekmesi lazım aslında da. Ne yazık ki e, beyhan falan yok. Neyse ben doldurayım da durun arkadaşlar. Ya da şöyle yapalım ya. Yere alayım ben bunu. Şunu şöyle alayım. Hah. Şimdi buradan yıkayayım yıkayayım. Şöyle edelim. Hı, daha iyi oldu. Şimdi şöyle suyumuzu açalım. Önce şunları yıkayayım dur. Şunlar daha şey düdüklü yaparız. Bakın vallahi tertemiz. Bakın hiçbir şey yok. Mis gibi yaptım. Daha da gözden geçiriyorum var mı bir şey diye, yok. Aa bak buraları çok önemli buraları. Bu ilikler çok önemli. İlikler suya akacak. Gözümden kaçmasın aman aman. Gözümde dereceli gözlüğüm var bir de. Bak şunu bile delikmiş. Bak delikmiş, ben onu bir şey zannettim de daha zorluyum şuraya. Bak vallahi mis gibi Kur'an çarpsın. Çok temizledim, çok güzel yıkadım. Kendimle gurur duyuyorum. Hem ben hem bacılarıma kirli bir şey yedirmediğim için. Evet Hülya, senin dediğin gibi her eve lazım benden bir tane. Ama ne yazık ki benim bacılarım çok şanslı, onların yanındayım. İnşallah herkese de böyle evlatlar Allah'ım nasip etsin benim gibi. Allah'tan korkan, kuldan utanan, yani ben oluyor mu? Heh. Vallahi düdüklü tamam. Düdüklüyü hallettik. Şimdi şu etleri de şu çırpalayayım. Kaç su yıkadım biliyor musunuz siz? Ah. Ah. Kaç su yıkadım, kaç su.
İnşallah çekiyorumdur. Şu et hoşuma gitti bak. Bu et güzel. Bu yanakmış. Nasip olursa dil de alacağım. Ama bir Beyhan Hanım'a bunu yedirmem lazım. Meliha Hanım'a yedirmem lazım. Tabii ben de yiyeceğim. Tancım da yiyecek. Cengiz de yiyecek. Evet. Şöyle çekiyoruz. Buradan da artık tenceremize hop girdi. Hah. Evet. Çok güzel oldu. Çok güzel. İşte düdüklümüz. Bakın arkadaşlar, şöyle içini göstereyim size. Düdüklüm bu içi. Şimdi buna tuz atacağım. Durdurayım bir. Şöyle sarımsaklarımız var. Şöyle dolduralım. Atalım. Çekemiyorum vallahi. Şey çok büyük olduğu için. Şimdi tuz atacağım. Dostlar. Meliha bak. Çok güzel temizledim. İzlediğinde eline sağlık diyeceğim bana. Biraz daha atmam lazım. Çünkü suyunu koyacağım şöyle. Tuzunu da attık. Şimdi suyunu koyayım. Düdüklünün suyunu da koydum yeteri kadar. Şimdi ağzını kapatacağım. Allah deyip pişmeye bırakacağım. Tam bir, bir buçuk saat pişireceğim.